Herkese merhaba, ben Doğukan. Bugün Minecraft'ta yepyeni ve çok güzel bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Hexxit arkadaşlar. Ama ne yazık ki şu an kendi hesabımda oynayamayacağım. Eski hesapta kalmış bu Hexxit. Dokizone diye bir hesapta oynayacağım. Yani eskiden oynadığım bir hesapta. Hexxit çok güzel bir mod arkadaşlar. Yani bir sürü şey ekleniyor. Şimdi görürsünüz zaten. Yüklenmesi çok zaman alıyor. Neyse, şimdi başlasın, devam ettireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi çok kasacak. Of, çok kasıyor zaten. Oo, çok kasıyor beyler. Uuu. Evet, şu an dünyaya geldik. Tabii oyun yine kendinde değil. Ve şu anki hesabımı özledim tabii. Uzun zamandır girmiyorum. Ve oyun kendine geldi gibi. Evet abi, bu hesabımı özledim. Şimdi bir yine kasıyor oyunu ya. Şu an kasıyor. Yani video dondu falan demeyin, hala kasıyor. Evet. Bu hesabı özledim arkadaşlar ya. Çok oldu. Neyse. Lan. Yani hep bu hesabı kullanmayacağım ona göre. Görüş açısı 82, tamam, güzelmiş. Bunda Quake Pro çok kötü duruyor arkadaşlar. Hatta göstereyim. Bakın böyle. Ha, iyiymiş. Ha, iyiymiş lan Hexxit'te de. Çok kasıyor ama. Şu bir işe yaramıyor. Onu koy. Tamam. Şimdi bu Hexxit'te çok şey var arkadaşlar. Yani diamond falan bulursak öyle çok önemli bir şey değil Diamond Hexxit'te. Bu Hexxit'te baksana ya, bu nasıl bir odun görüyorsunuz ya. Hele hele baltayla ağacın en altını kesince çok fena oluyor, onu da göstereceğim. Tamam. Şimdi hemen yapalım bir tane. Da iki tane yapalım. Tamam, aldık iki tane. Şimdi kır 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 kır. Evet, gördüğünüz gibi en altını kestik ve bir sürü odun çıktı ve bir tane şey kırıldı, yani balta. Böyle biraz daha yapalım odun.
Evet, yine kırıldı. Ve bayağı bir odun çıktı. Şimdi gidip kılıç yapalım. Şu salak hayvanları öldürelim. Şöyle. Böyle, tamam. Şimdi evet, saldırma zamanı. Yukarıdaki şeyin dediği gibi. Neydi lan? Adını unuttum. Neyse. Şimdi la bir dur ya. Ve karnımız çok zor acıkıyor ona göre. Game rule keep inventory true. Bunu yapacağım arkadaşlar. Çok önemli. Şimdi şuradan öldürelim gene. Evet. Orada karın açlığı başladı ne yazık ki yine. Bu bölümde hemen ev yapayım diyorum ben. Sonra da o kulelerden bulmaya gideriz. Kuleleri daha bilmiyorsunuzdur veya bilen vardır. Kulelere gideceğim. Ama ilk ev yapacağım tabii. Ev yapayım şöyle düzgün bir yere. Daha ocak mocak yapacağız. Daha işimiz çok. Şuradan hemen öldüreyim. Az önce can çıktı gördünüz. Hayvanlardan falan, bitkilerden bazen can çıkıyor. Öf, çok kasıyor ya. Ve bu arada Hexxit bölümleri full hep 20 dakika falan olacak. Bunu da duyurayım. Şu kağıtlar bir işe yaramıyor. Şimdi yine crafting yapacağım. Tamam. Tamam, koy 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 koy. Tamam, çok güzel. Şunu ya çok gıcık oluyorum buna ya. Uf, hadi lan. Yuh abi ya. Şu komut dizi hatası bir de videoda çıkıyor ya. Evet, işlemi sonlandır. Tamam. Şimdi hemen kıracağım bunları. Hiç demir falan almayacağım. Onlar tabi sonra. Hadi lan. Uuu, vuruyor vuruyor vuruyor. Aa. Aa.
Tamam. Evet, öldük yani. Ben de mal gibi durdum ama. Aa, burada mezar taşımız çıkmış. Ay, ölmüyor ki ha. Evet, tak şunu. Burada mezar taşımız çıkmış. Dırırı. Aa, aldık. Şimdi biraz daha alacağım. Daha ilk bölümden öldük ha. Tamam, şimdi biraz taş toplayacağım. Tamam. Yeter bu kadar taş. Ha, bir tane daha mı lazım? Evet. Tamam, şimdi. Zaten açlığımız da gitti zart diye, süper oldu bu. Şunu kıralım. Ev yapmaya gideceğim hemen. Uuu, aşağıda mevzu var abi. Bakın gördüğünüz şurada değişik değişik madenler var. Evet. Bayağı da tavuk var burada. Bakayım diamond falan var mı burada? Yok. Ama güzel madenmiş. Spawn point. Çekelim buraya. Tamam. Şimdi o zaman ne yapacağım? Ev yapacağım buralara. Üf, çok aşağı gittik ya. Şimdi yukarı çıkıp ev yapalım hemen. Şu salağı da keselim. Tamam. Lan of. Bayağı da etimiz oldu. Tavuk eti. Yemek önemlidir abi. Burada kılıç kırılıyor ya. Şimdi evimizi mi yapsak? Bence en iyisi şey yapalım. Bot yapalım ve dışarıları gezelim en iyisi. Evet. Bence de öyle yapalım. Yeter ya bu kadar et. Crafting. Şimdi bot yapacağım.
Evet, tabi bu yetmez. Belli olmaz ne olacağı. Şöyle. Ama birleştirilebiliyormuş. Tamam. Gidelim abi hemen. Şu an tehlike falan yok ve zorluğu zor yapacağım. Ya normal olsun. Normal. Bir dakika. Şöyle canımız da olsun. Tamam. Hile yapmadım şu an. Yani tamam. Diyecek bir şey yok. Oo, buradan bir mevzu falan var gibime geliyor. Bu ne? Git. Heh. Şu ne acaba, bir ona bakacağım. Bu ne, gemi mi bu? Voo, gemi. Dur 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 dur. Oo, gemi bulduk. Oo, şu ne? Bu ne oğlum, ben daha gemiyim daha. Oo, burada da gemi var. Vay abi, biz güzel yere geldik ha. Şuraya spawn point çekelim. La kırılmıyor amına koyayım. Dur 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 dur. Şimdi hemen kıracağım burayı. Ya da şey yapacağım. Kıracağım şunu. Lan kırıl. Neyse, siktir et. Şimdi burada mevzu var ha. Burada örümcek falan var lan acaba. Girelim buraya. Lan. Hadi yavrum ya. Tamam. Ah! Ananı sikeyim. Of, o neydi be? Abi o ne ya? O kim ya? Sen kimsin oğlum? Bu kim abi ya? Bu ne, canı gitmiyor mu? Yok abi, ben biraz daha gelişim öyle geleyim en iyisi. Gelme lan. Evet, şimdi çarpalım hemen. Tak. Evet abi, hemen crafting yapmam lazım. Şöyle bir sword daha yapalım. Abi bu güçlüymüş ama bunlar. Bunları bilmiyorum ki ben, hamachi falan da yapmadım. Hamachi'li mi beyler? Biz bir yazın siz alta, ben bunları bilmiyorum çünkü.
Tamam. Barışçıl almayacağım yine. Hile yapmak istemiyorum. Biraz da <laughs> neyse. Kolay değil abi. Normal. Ve ısıtalım bence de bunları. Isıtalım şimdi. Evet, spawn point çekelim. Gidip de alacağım sonra, bunlar güçlüymüş ya. Ben bunların mal olduğunu sanıyordum. Evet, gidelim. Git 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 git. Niye gidemiyoruz? Heh, tamam. Oba. Dırıtı dırırırırırırırı. Belki buraya yerleşebilirim. Belli olmaz. Abi ilk gördüğümde çok korktum ya. Bir sürü demir falan çıktı. Burayı alabiliriz aslında. Burası bizim olabilir. Ama o adamlar nereden geliyor? Onları çözemedim. Ne oldu lan? Garip bir şey oldu oyuna, neyse. Yok. Bu gemi bizim o zaman. Ev yapmaya gerek falan kalmadı. Aynen burada yaşayalım şimdilik. Hemen spawn point çekelim buraya. Tamam. O zaman güzel. Tamam. Yemeğimizi alalım. Şöyle. Hadi lan. Çıkamadım. Buradan yemeklerimizi alalım. Giriş de arkadan olsun değil mi? Aynen. Evet, çarptırma çarptırma çarptırma. Helal. Helal he, bana diyorum ben. <laughs> Oo, bayağı pişmiş. Bekleyelim bence. Çok güzel yer buraya. Şu gemiye de bakalım. Şuraya da bakalım. Oo, large chest var. Gidelim abi hemen. Oo, demirimiz falan da var ya. Çok iyiyiz. Tamam. Yanlış yere koyduk. Düzgün yere koyamadık. Tamam. Çık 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 çık. Tamam. Şöyle buraya koyalım. Kır kır kır. Şöyle kıralım kıralım. Abi Allah kahretsin.
Abi sen de mi geldin ya? Lan amına koydurtmayacağım. Lan abi vuramıyorum ki düzgün. Kaçın beyler siz. Kaçayım ben en iyisi. Oo, oo, yavaş yavaş yavaş. Ya yavaş. Ya annen ya. Abi mal gibi ölüyoruz, bu ne ya? Oğlum bak. Allahu Akbar. Öbür yerden gireceğim oğlum, bu ne? La yavaş lütfen ya. Koyacağım lan. Abi annen ya. Annen sikeyim senin. Oğlum nereden vuruyorsun ya? O abarttı bu Hexxit. Nasıl nereden vuruyorsun ya amca? Git git ya salak. Yemiyor değil mi öyle bir kişi? Salak lan bunlar. Amcıklar. Allah Allah. Abi gidip Iron Sword yapacağım. Bu ne ya? Allah Allah. Kafayı yiyeceğim oğlum. Allah geliyor mu? Yok. GTA Vice City. G G G G. Bayağı öldük ilk bölümden ama ya. Şu gemiye bakayım. Evet, orada spawner var abi. Büyük ihtimal o korsan mı mal bir tane adamlar var. Bunlar orada duruyor. Evet, şurada var bir tane. Uuu, kaç tane var? Gel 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 gel. Uy uy uy. Olmaz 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 olmaz. Evet, öldürdük.
Evet şimdi. Uuu, yemek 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 yemek. Kır şunu. Chest de alacağım abi. Chest'leri de al. Al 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 al. Al bunu da koş. Ne yapıyorum lan? Abi bu gemi daha iyi gibi ya. Bu gemi daha iyi bence. Bence daha bu gemi daha iyi. Kill yazalım. Evet şimdi bu gemiden itemlarım var mı? Yok galiba. Alalım buradaki chestleri falan. O zaman şimdi ne yapacağız? Şuraya gideceğiz. Güçlendiğimi hissediyorum. Selamünaleyküm. Ah! Öl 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 öl. Amına çocuğu. Uuu. Abi Allah kahretsin ya. Oğlum şu skeletonlar çok gıcık. Skeletonlar çok gıcık. Skeletonlar çok gıcık. Skeletonlar çok gıcık. Ne oluyor ya? Abi ölmüyor ki bunlar ya. Abi ölmüyorlar ya. Amına koyayım seni be. Allah Allah. Siktir. Uuu, bayağı item çıktı, çok güzel. Al. Bu bayağı kılıcımızın gücü bitti ha. Büyülü kitap koy, koy, koy. Tamam. İyi güzel. Sandığı da alalım. Ay Allah hayır. Bir dakika. Şimdi aşağı gideceğim de. Abi öl. Evet. Abi skeletonu kırmam lazım. Öldürmem ve kırmam lazım. Evet abi rahatladık. Tamam süper. Uuu çakmak taşı. Uuu bu ne ya? Çok garip itemlar geldi arkadaşlar. Abi çok garip itemlar çıktı.
Şu ne ya? Oo, garip bir şey. Oo. What the fuck, bu ne lan? Bir de elimizdeki şişko kılıç var bir tane. O ne ya, bunlar ne? Neyse arkadaşlar, bugünkü sonuna geleceğiz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize bakmayı unutmayın.